Evet arkadaşlar, herkese selamun aleyküm. Herkese güzel pazarlar. Yeni bir video ile beraberiz tahmin edeceğiniz gibi. Bugünkü konumuz arkadaşlar, hızlı bir giriş yapıyorum sizi fazla tutmamak için. Beyaz T V'nin bana yaptığı, benim için yaptığı e, bir haberle ilgili artı bu üniversitelere, üniversitelere yaptığım ziyareti e, eleştiren bir e, birçok e, arkadaş var diyelim. Ama e, siz tabii e, ne demek istediğimi bilirsiniz. Yani eleştiri, üniversitelere evet gittik. Üniversitelere biz öğrencilere seminer vermek için gitmedik. E, bunu da belirteyim. Sonra da yine geleceğim bu işe. Şimdi Beyaz T V'nin bana yaptığı habere geleyim. Yani e, hakaret dolu içerikler, işte e, ne özelliği varmış, ne şeyi varmış gibilerinden böyle bir yorum yaptı. Bende birçok özellikler var arkadaşlar. Şimdi önce onları sayayım dümenden. Şimdi en azından bir babayım artı bir dedeyim. elli sekiz yaşındayım. otuz yedi senedir de evliyim. Yani şimdi bugün e, ki yani son on on beş senedir Türkiye'deki evliliklerin nasıl olduğunu kafanızda bir canlandırın. Millet evleniyor, iki üç sene sonra boşanıyor, çoluk çocuğu perişan kalıyor, şu oluyor, bu oluyor. En azından ben e, otuz yedi yıl bir evliliği sürdürmüşüm. Bak bu bile bir başarıdır. E, artı iyi kötü evimizi geçindirmişiz. Belediyeden emekli olmuşuz. İşte e, sonra sosyal medyayı saymıyorum zaten. on yedi yıl spor salonu çalıştırdım. iki yıl nakliyecilik yaptım. Sonra da sosyal medyadan devam edip gidiyoruz. Yani e, artık iş makinesi operatörüyüm. Birçoğunuz da bunu biliyor. Yani bugün ben çalışacağım desem aylığım altmış bin lira, belki de yetmiş bin lira. E, yani benim e, seviyemdeki bir insan birçok üniversite mezunu bile o maaşı alamıyordur yani. Ya çalışıyorum desem emin olun maaşım benim en az altmış bin lira. E, kaynakçılığım var. Fırıncılık mesleğini bilirim. E, bayağı bilirim yani. Hani biraz el pratiğim belki zayıflamıştır ama birkaç günde de o el pratiğini kazanabilirim. Yani bu kadar özellikle e, bir insan herhalde yeter. Ha bunlarla da övünmüyorum bakın. Bir üniversiteli ile kendimi de kesinlikle e, kıyaslamıyorum. Artık kırk yıl, aşağı yukarı otuz altı otuz beş yıldır bodybuilding sporuyla, yani daha doğrusu ağırlık sporuyla e, uğraşıyorum. Her ne kadar böyle geri zekalı bile olsam otuz beş yıl bu sporu yapan insan iyi kötü bir şeyler bilir. Hani Beyaz T V şunu demiş, yani e, spor hocası da değil falan filan. E doğru, ben spor hocası olarak kimseye ben e, hocayım diye de e, lanse etmedik. Kanalın ismi Hoca diye geçiyordu. Öyle de gitti. Öyle de tanındık. Kadir Hoca, Kadir Hoca ayağı öyle devam ediyoruz. Tabii bu Beyaz T V'yi de e, mahkemeye verdik. Hatta beni elli tane avukat aradı. Hocam işte içinden geçeriz, şöyle yaparız, böyle yaparız. Benim bir dostum, bir arkadaşım avukat var. E, kötü zamanlarımda bana e, destek olmuş biri. E, bana sormadan da mahkemeye vermiş ama ben de destekliyorum onu. Yani ne yapmışsa doğru yapmıştır. E, hukuki sürecimizi başlattık. E, Beyaz T V ile ilgili. Olay bu şekilde arkadaşlar. Şimdi gelelim benim üniversiteye gidişimi eleştiren vatandaşlara. Hani siz onlara ne demek istediğimi anlarsınız da her neyse önemli de değil. Şimdi bunlar aslında iyi niyetli eleştiriler değil. Şimdi adam gibi e, konuşmak var veya adam gibi e, bazı şeyleri düşünmek var. Şimdi bir üniversiteye bizi çocuklar çağırdı. Aşağı yukarı beş yüz, altı yüz, yedi yüz, en az bir beş yüz kişi vardı orada tahmin ediyorum. Ki birçoğundan da ben e, fotoğraf çektirdim. Şimdi o arkadaşlar eğer beni izlerse yorumları da lütfen yazsınlar. E, şimdi biz oraya gidip de kimseye ders vermedik. E, ders de anlatmadık, bilim de konuşmadık. E, konuştuğumuz yani birçoğuna göre dümenden mevzular. Birçoğuna göre değil, normalde dümenden mevzular. Sosyal medyayla ilgili, işte yaptığım videolarla ilgili, yaptığım kavgalarla ilgili falan filan bazı mevzular oldu. Ya o mevzuları konuştuk yani. Gidip de şimdi bu eleştiren e, lavuklar orada ders verdiğimi zannediyorsa bunlar hakikaten geri zekalı zaten. Ha inadına yapıyorsa da Allah bildiği gibi yapsın. Ne diyeyim yani. Ee, olay bu şekilde. Yani gittiğimiz yere bizim sevilmemiz e, tabii millete e, biraz da batıyor. Bayağı bir batıyor. Sanki böyle büyük bir şey batıyormuş gibi, tamam mı? Hani bizim millet biliyorsunuz biraz böyle sıyrılmış. E, kendi çapında başarılı olmuş insanı çok sevmez. E, dipteyken de bunlar adam olmaz, bu nesi kimdir der. Ya öyle bir e, memleketimiz var bizim. Sağ olsun arkadaşlar. Ha şimdi diyeceksiniz ki hocam bunlar senin sikinde mi? Kesinlikle sikimde değil. Kim ne derse desin. Ben bakarım dalgama. Ee, dalgama bakmak isteyen de bakabilir. O da ayrı bir konu. Herkes hürdür. Ee, güzel ülkemizde. Yani biz dediğim gibi ders vermeye gitmiyoruz. Gırgır şamata öğrencilerle muhabbet ayağına gidiyoruz. E, ders falan da verdiğimiz yok ki üniversitede ben ne dersi vereceğim yani.
E, gerçi hayat dersi verebilirim. Gençlere evliliği nasıl yürütebilirler? Kaldı ki şimdi adam evlilik koçu diye bir şeyler var biliyorsunuz. Dünya para veriliyor. E, otuz yedi yıldır bir evliliği sürdürmüş bir insan olarak üniversitede birçok insan var tabii ki benim gibi de. E, biz biraz daha ünlü olduğumuz için çağırıyorlar. Bununla ilgili de ders verebilirim. Öğrencilere tavsiyede bulunabilirim. Şimdi bu benim birkaç videomu aldılar. Hani küfürlü, gerçi doğrudan <laughs> küfürlü ya bırakın işin doğrusu. Ee, yani öğrencilere veya öğrencilere değil mi, gençlere sosyal mesajlarım da var. Ee, ülkemiz adına, işte farklı şeyler adına. Şimdi bunları hiç almamışlar. Şimdi tabii habercilik biraz da yalan üzerine kurulduğu için. Yani bence Beyaz T V'de yani böyle çok ciddi alınacak bir televizyonda değil aslında. Ne haberleri ne bilmem neyi. Buna da aşağı yukarı birçoğunuz da hemfikir olur. Yani dümenden bir televizyon bana göre. Yaptığı haberden de bir ince belli. Neden? Hiç araştırmamış. Ha yüzde doksan dokuz ben şöyle tahmin ediyorum. Bunu birisi yaptı, beni sevmeyen, gıcık olan veya işte kötülüğümü isteyen veya beni eleştirmek isteyen biri o haberi oraya satmıştır veya vermiştir veya oradaki habercilerin bir e, ilişkisi, bir samimiyeti vardır. E, haberi dümenden yaptırmıştı. Adamlar resmen hakaret etmiş kafasına göre. Ha şimdi yani onu mesela sunan hanımefendiye ben bir şey demiyorum. Sonuçta e, önünden geçeni okuyor. E, sonuçta o da yolunda falan filan. Ama o hanımefendinin, bak şimdi bayan olmasına rağmen ben kaba konuşmayacağım kesinlikle. Benim onu yüzüme karşı konuşsa yemin ediyorum hastanelik olur. Yani bayan da olsa, bu isterse, yani yüksek derecede bir memur da olsa, güvenlik kuvveti de olsa, yemin ediyorum saldırırım, şiddet uygularım. Yani benim yüzüme karşı bunu konuşamaz kimse. Sen şöylesin, böylesin diye diyemez yani, saldırırım. Ha dayak yerim, dayak atarım başka. Şimdi insan her ne kadar hani kültürlüsünüz ya, e, akıllısınız ya, yani insan konuşurken karşında konuştuğun elli sekiz yaşında bir insan, vatan haini değil, namussuz değil, şerefsiz değil, ırz düşmanı değil. Bu ülkesini seven bir insan olarak konuştuğuna biraz dikkat edecek. Yani ben sırf haber sunuyorum diye, yani bir insana hakaret etme hakkı sana doğmaz. Hani kültürlüsünüz, kültürlüsünüz ya, hani çok doğrusunuz aslında değilsiniz. Yani kuvvetli ihtimalle Beyaz T V'nin birçoğunun da benim hayranım olduğuna da yüzde doksanda eminim yani. Ee, ama haber ayağına hani çok basit bir haber bir de. Yani e, koskoca bir televizyon e, ki değil bana göre, dümenden bir televizyon. E, haberleri de zaten e, işte buradan ne kadar böyle doğru haber verdiğini de iyi kötü kestirebilirsiniz. Böyle bir haber yapmış. Ha benim de şeyimde mi, e, umurumda mı? Değil yani, <laughs> tamam mı? E, şöyle reklamın iyisi kötüsü de olmaz. Ha, birçok insan da beni e, geçen iki gün önce bir video atmıştım. Çoğu da beni destekledi bu konuda.
Yanlı yünlü e, haber yapan, yolunda olan bir televizyon. Allah yollarını açık etsin diyelim. Mahkemede görüşeceğiz. Ee, kanun ne derse biz de ona uyacağız. Biz nasıl e, ceza aldık, gittik ödedikse onlar da artık ne ceza alır ne almaz onu da bilemiyorum. Televizyonda e, Beyaz T V benim bildiğim kadarıyla bir milletvekilimizin e, televizyonu. Buradan da o milletvekilimize teessüflerimi bildiriyorum. Yani kanala, müdürüne, bilmem neyine bence bir ayar versin. Öyle bedava bedava mevzulara girmesinler. Bir fırça çeksin yani arkadaşlara, elemanlarına. Olay böyle arkadaşlar. Yani eleştiri eyvallah. Tamam, yani herkes eleştirebilir. Ama eleştirirken de biraz adam gibi eleştirin yani. Tamam mı? Dümenden değil. Hele bu üniversite mevzusuna e, biraz takıldım. Ya bir sürü YouTuber gitti. Sosyal medya üret, e, üreticisi gitti. İçerik üreticisi. Yani bunlar üniversiteye gidip hepsi ders mi verdi yani? Öğrencileri istiyor gırgır şamata olsun. Ee, biz de gidiyoruz. Yani benden çok daha fazla giden var. Ama nedense Kadir Hoca herkese batıyor. Ee, mesela daha önce e, hocam işte define ol, ne biçim sporcusun, kılsın, yünsün diyen insanlar, tamam mı? Bazı götler diyeyim yine. Bunu demeden de edemeyeceğim. Yine biz tabii zayıfladık, bir fizik ortaya çıkardık. Birçoğunuzun da herhalde hoşuna gitmiştir fizik olarak. Hatta birçok insan <clears throat> benim emsalim, natürel dediğimiz erkeklerin hepsi salona gitmeye başlamış. Hani fizik yapayım diye beni de çok arayan var. E, bu da çok etkili oldu. Bu sefer de ya hocam işte sen çöktün, bittin, eski kilona dön, bilmem ne yap. Bu sefer de bunu eleştirmeye başladı bazı e, arkadaşlar. Ya bunu iyi niyetten diyene de lafım yok. Geç o şekilde diyene de lafım yok. Herkes e, konuşuyor işte bir şeyler. Çok da e, pipim de affedersiniz. Çay da güzel olmuş arkadaşlar. E, bana afiyet olsun. Yani öyle, olay bu şekilde. Ha siz ne kadar e, eleştirseniz de it ürür, kervan yürür demişler. Benim e, sadık takipçilerim ki takipçilerimin yüzde doksan dokuzu nokta beşi e, beni hakikaten seviyor. Şimdi üniversitelerde e, Ege Üniversitesi'nde veya Tekirdağ Üniversitesi'nde şimdi orada görevli arkadaşlar dedi ki ya hocam seni arka kapıdan çıkaralım. Yani bu kadar milletten fotoğraf çektirilmez, yorulursun falan filan. Bakın şimdi e, belki beni seyrederseler yorumlara da yazmalarını rica edeceğim. Dedim bak arkadaşlar bu insanlar yoksa Kadir Hoca'yı kim takar? Yani siz beni var ettiniz derler ya, hani sanatçılar der bunu. Hakikaten de böyle. Yani bunu bir e, yalakalık veya bir farklı bir şey için söylemiyorum. Yani o öğrenciler beni sevmese veya istemese benim oraya gitme şansım yok. Sosyal medyada olma şansım da yok. Ben işime saygı duyan bir insanım.
Kendi kafama göre disiplinli bir insanım. Bir şey yapacağım dersem yaparım. Ha, vücut yaptık, bunu kanıtladık. Birçoğuna battı bu. Hem de manyak battı yani. Ee, sanki e, bir şey girmiş gibi oldu millete. Yani arkadaşlar başka ne söylenebilir? Ee, kısaca bir özet geçeyim. Yani ben üniversiteye ders falan vermeye gitmedim. Ha, gerekirse de on numarada ders de veririz yani kralına. Ee, herkese de anlatacağım birkaç bir şeyler vardır illaki benim. Bir hayat tecrübesinden, işte mesleğimle ilgili olaylardan falan filan. Ee, ama bunu eleştiren insanların vasfı neymiş? Onu bilsem aslında daha net konuşacağım. Yani biri şöyle demiş, e, benim babam tıp profesörü, işte böyle bir yere çağrılmadı. Şimdi evladım, senin baban tıp profesörüyse zaten saygın bir insandır. Yani üniversitelere bunlar çağrılır veya çağrılmaz, çağrılması gerek orasını da bilmem. Zaten burası üniversite, bir sürü profesör var orada. <laughs> Öğrenciler zaten ders görüyor. Ha ben e, öğrencilerin e, bir tıp profesörünü çağırmasını daha çok e, kendi adıma isterdim. Ama öğrenciler demek ki e, ders göre e, o dersleri de görüyorlar yani tıp fakültesinde okuyanlar için diyorum veya farklı branşlarda okuyanlar için diyorum. E, çağrılıp dinleseler daha iyi ama bazen de eğlenmek istiyor çocuklar. Gırgır şamata olsun istiyor. Yani burada benim e, vatanı falan kurtardığım yok. Öğrencilere bir bilim anlattığım da yok. Bunu zaten gerizekalılar biliyor. Eğer senin baban tıp profesörüyse zaten saygın bir insandır. Ee, yani onun bir yere çağrılma bir ihtiyacı da yoktur. Zaten adam kaliteli bir adamdır yani. Şimdi ben bir tıp profesörüyle kendimi e, hayalini bile kurmam. Yani kıyaslamayı siktir et. E, yanına bile yaklaşmam yani. Saygı da duyarım e, profesörlerimize. Şu an bilhassa tıp profesörlerine çok çok daha fazla saygı duyarım. Neden? Çünkü en kötü zamanımızda bizi tedavi eden başvurduğumuz insanlar. Şimdi biliyorsunuz ben hastaneyle ilgili de bazı salladım. Ama doktorlara çok sallamadım. Çünkü doktorun yanına gidene kadar o alt tabaka ne oluyorsa oluyor. Mesela bir tıp profesörü beni eleştirmez. Üniversiteye gitti de şu oldu bu oldu diye. Adamın işi gücü var. Benden mi uğraşacak yani? E, o da bilir öğrenciler gırgır şamata için e, bunu buraya çağırdığını. Bilir. Yani bu arkadaşın babası da onu bilir. Yani ben e, sonuçta üniversiteye ders vermeye gitmediğimi tahmin eder. Ya tahmin değil, bilir yani.
Yani şimdi bunu yorumu yapan insan demek ki babası tıp profesörü olabilir ama kendi cahil kalmış lavuğun, tamam mı? Hani babanın çok e, kaliteli bir insan olması seni de kaliteli yapmaz. Laf olsun diye bir şeyler demiş yani. E, ha, tabii ki herkesin eleştirme hakkı var. Ama dediğim gibi e, bizim de kendimize göre bir vasıflarımız var. En başta dediğim gibi otuz yedi yıllık bir evliliği sürdürmek bile, çoluk çocuğunu büyütmüş, torun torba sahibi olmuş, e, elinden geldiği kadar işte okutmuş etmiş bir insan olarak e, bu bile bir insanın başarısı için yeter. Ben nakliyecilik yaptım, vergimi verdim, e, şunu yaptım, bunu yaptım. E, spor salonu çalışırken vergimi takır takır gününde verdim. Yani kendime göre ben örnek bir vatandaşım aslında. Hatta geçen e, birisi beni e, reklam ayağına şikayet etmiş. Şeye, Ticaret Bakanlığı'na. Ticaret bir gün baktım, Ticaret Bakanlığı'ndan yazı gelmiş. Hayırdır dedim ya. E, Ticaret Bakanlığı beni niye arıyor? İşte üç beş tane videoyu şikayet etmiş. İşte şey yazmamış. Ne derler ona? Reklam yazmamışım gibilerinden. Bununla ilgili bir savunma falan filan dediler. Bir avukat arkadaş var. Dedim ya yaz kafana göre bir savunma da gönder. Abi dedi bu işin cezası şöyle olur, böyle olur falan filan. Dedim artık ne olursa olacak yani. Ee, ya yapacak bir şey yok. Devlete e, baş kaldıracak halimiz yok. Devletin bir kurum var, kanun var. Biz de yazmamışsak bize de herhalde itilecekler dedim yani. Ee, bir ay üzerine işte bundan iki gün önce karar geldi. Kararda e, reklamların kaldırılması. Zaten bir gün duruyor hikayede, kalkıyor. Onda sıkıntı yok. Ha biz savunmamızı nasıl yaptık? Şimdi bazı arkadaşlara şu girip çıkıyor. Hani bu reklam yapıyor da bunun vergisini veriyor mu ayağa? Ben tabii banka dokümanlarını gönderdim. Adamlar baktı, ha, bu adam vergisini veriyor kardeşim, yatırıyor. Giren çıkanı belli yani bana. Ha size ne girip çıkıyor onu da bilmiyorum, şikayet edenler için söylüyorum. Demek ki bir şeyler giriyor ve ceza verilmedi bana. Yani demek ki e, insanlara bazı şeyleri kanıtladığın zaman insanların kafasına yatıyor. Yani karar vericiler adına söylüyorum. Ki ben bu reklamların, aldığım reklamları direkt benim e, sosyal medya hesabıma, e, banka hesabına yatırıyorum. Oradan da direkt kesilip maliyeye yatıyor. Hani vergi kaçırmak gibi, yani üç beş kuruş vergi vereceğiz de onu da zaten kaçırmam, o tehlikeye de girmem. Bu şekilde de atlattım. Kim şikayet ettiyse, e, nasıl bir e, arkadaşsa e, bu haberinde olsun yani. Ondan ceza almadım. E, olay böyle arkadaşlar. Bilmiyorum daha ne anlatılır. Yani e, son olarak şunu söyleyeyim. Bir eleştiri yaparken biraz mantıklı yapın. Yani kıskançlık, e, Düşüncesiyle yorum yapmayın. Evet, benim çok bir özelliğim yok. Yani birçok insan için boş bir insan da olabilirim. E, dolu bir insan da olabilirim. Ama demek ki bir kısmı beni seviyor. E, belki sizi daha çok severler e, göz önünde olsanız. Ama şu anda ben göz önündeyim. Seviyor, çağırıyor, bilmem ne yapıyor. Muhabbet, sohbet ediyor, gırgır ediyoruz falan filan. İşte bu son zaman e, biraz daha bana olan böyle şey arttı bazı kişiler tarafından. E, güzel bir fizik inşa etmemiz. Bu sefer de ya hocam sen, hatta dün biri yap, senin genetiğin iyi değil. Sen otuz sene de önce yapsan yine bir şey olmazdı. Yani Tunahan Güler'le veya beni bilmem kimle kıyaslamış, tamam mı? Ya oğlum kafan mı iyi? Ben o zaman yaptığım otuz sene evvel Tunahan Güler, o dediğin sporcular dünyada yoktu zaten. Yani onları da e, geçer miydim, geçemez miydim bilmiyorum da her şeyi Allah bilir. Öyle bir iddiam da hiç olmadı. Yani adamlar ne diyeceğini şaşırmış, tamam mı? Kafaları böyle e, penis kafası gibi olmuş. Ne olacağı belli değil yani. Tamam, bir yorum yapıyor ama ne yaptığını kendi bile bilmiyor. Neyse arkadaşlar, mevzuyu çok fazla uzatmayalım. Ee, herkese iyi pazarlar. Kendinize dikkat edin. Yeni yılınız kutlu, mutlu olur inşallah. Ülkemiz terörden, şiddetten, e, kadın cinayetlerinden, erkek cinayetlerinden, çocuk cinayetlerinden, tecavüzlerden e, kurtarıp dürüstçe, e, mutlu bir şekilde ülkemiz ekonomi olarak e, çok iyi olmasa da inşallah iki bin beş yüz, e, iki bin yirmi beş yılında düzelir. Temennimiz bunlar. Rabbim en iyisini bilir. Herkes e, sağlıklı, huzurlu, mutlu olsun diyorum ve size eyvallah diyorum. Kapatalım.